Kendisine şunu söyledim. Kıymetli başkanım, ben size hür irademle beyan ediyorum ki benim Mevlüt Bey'le bu çalışma hakkında herhangi bir birlikteliğim yoktur. Eğer bundan sonra da böyle bir ifadeyi kullanırsanız bunda vebal vardır. Benim vebalimi almış olursunuz dedim. Mesajlaşmamızı bu şekilde bitirdik. Sabah bu konuyu arkadaşlarıma arz ettim. Arz edince arkadaşlarımızın ortak kanaati İrfan Sönmez'i bizzat ziyaret etmek oldu. Cuma günüydü. Cuma namazı çıkışını bekledik. Cuma namazı çıkışından sonra İrfan Bey'i bizzat makamında ziyaret ettik. Kendisine çalışmalarımızın nasıl, nasıl başladığını naklettik. Kısa bir konuşmadan sonra kendisinin bize çok nazik ziyaretinizden, bu nazik konuşmanızdan dolayı teşekkür etti bizlere. Teşekkür ettiğini söyledi. Ve Mevlüt Bey'le birlikte hareket etmediğime kanaat getirdiğini, ikna olduğunu söyledi. Bundan sonraki hiçbir çalışmasında, delege toplantısında artık bu ifadeyi kullanmayacağına dair bize söz verdi. Ve bugünkü toplantıdan sonra daha toplantı yapmayacağım. Genel merkezde bir arkadaşımızın araya girmesi, rica etmesiyle ben birkaç kişiyi topladım. Birkaç kişiyi de bugün topladım. Bugünden sonra bu konuya müdahil olmayacağını ben ve Galip Hocam ikimiz beraberken bize ifade etti. Ben de kendisine teşekkür ettim. Eğer bir yanlış anlaşılma olduysa, benim bu şekilde bir birlikte hareket ettiğime dair ben bir e, görüntü sergilediysem kendisinden özür diledim. Çünkü belki bunun böyle düşünülmesine de ben sebep olmuş olabilirdim. Ve bu şekilde tatlı bir şekilde ayrıldık. İrfan Bey bizim ağabeyimizdir. Severim, sayarım ve İrfan Bey'le olan konuyu, konuyu burada kapatıyorum. bin dokuz yüz seksen öncesinde çok cefalar çekmiştir. bin dokuz yüz seksen inkılabını yaşamıştır. Bizim bir İrfan Sönmez olmamız için bizim en az bir iki tane seksen derbesi yaşamamız gerekir ki biz ancak İrfan Bey'in bilgi ve kabiliyet ve cefasına ulaşabilelim. Bu cefasına binaen, bu bilgi ve yeteneğine binaen biz, ben burada İrfan Sönmez'le ilgili konuyu kapatıyorum. Kendisinin bize verdiği sözü yerine getirmesini, getirmese de canının sağ olacağını beyan ederek İrfan Sönmez dosyasını burada kapatıyorum. Daha sonra İrfan Bey'den ayrıldıktan sonra İrfan Bey'in neden böyle bir düşünceye kapılacağını çok düşündüm. Ve toplantı alanımızda bir arkadaşımızın telefonunda Necati Yavuz Bey'in bir paylaşım yaptığını söyledi bana.
İşte siyaset tellalı bu adam. Paylaşımı okuduğum zaman çok üzüldüm. Çünkü paylaşımın hiçbir yerinde doğru bir ifade bulunmamaktadır arkadaşlar. Neydi bu ifadesi, bu paylaşımı? Paylaşımı nereden yapmış? Önce ona bakıyoruz. Elazığ'ın cesur diyor ama cesurun devamı ne burada gözükmüyor. Şimdi bu arkadaşlarımız o kadar cesurlar ki yani kongreden korkuyorlar. Ya hem adınızı Elazığ'ın cesur insanları koyacaksınız, hem kongre yapılmasından korkacaksanız. Bu nasıl bir cesarettir? Bunu merak ediyorum. Ve bu hususu dikkatlerinize sunuyorum. Ben bu arkadaşı çok uzunca bir süre tanımam. Ve bunun tanıdığım süre içerisinde siyaset tellallığı yapmaktan başka bir marifetinin olduğunu da görmedim. Ve bu bütün bu yalan organizasyonun baş müsebbibi olduğunu gördüm. Kıymetli arkadaşlarım, bu arkadaş mesajından ne yazıyor? Aynen size naklediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün imzalarını geri çeken arkadaşlarımızın sayısının otuz beşe ulaştığının bilgisini aldım. Ünlem ve soru işareti koymuş ardına. Bu ünlem ve soru işareti ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yani diyor ki ben burada yalan söylüyorum. Diyor ki bugün imzalarını geri çeken arkadaşlarımızın sayısının otuz beşe ulaştığının bilgisini aldım. Şimdi bu imzalar iki merkezden toplanıyor. Bir, Mevlüt Or'un masasında, yönetim kurulu odasında. İki, İrfan Sönmez'in yazıhanesinde ve ferdi çalışan bir arkadaşımızın ferdi bireysel hareketleriyle. Şimdi otuz beşe ulaştığının bilgisini aldım diyor ya, bu bilgiyi Mevlüt Or mu verdi size? Sen Mevlüt Or'la birlikte hareket etmiyorsan otuz beş olduğu bilgisini nereden aldın? İkinci paragrafına geçiyorum. Bu konuda büyük gayret ve çaba gösteren İrfan Sönmez ağabeyimiz olmak üzere, başta olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlara çok teşekkür ederim diyor. Ve yine dikkatinizi çekiyorum. Ünlem ve soru işareti. Bu ünlem ve soru işareti ne demek? Ben yalan söylüyorum demek. Şimdi bu arkadaş arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum diyor. Kendisini çalışma yapan il başkanı ve çalışma yapan e, İrfan Sönmez Bey'den üst bir makama konumlandırıyor. Teşekkür ediyor. Teşekkürün ardında şükranlarını sunmak, minnettar olmak yok bu arkadaşta. Sadece teşekkür ediyorum diyor. Yani bu çalışmayı ben organize ettim diyor. Demek istiyor. Bunun altında yatan gerçek budur. Devam ediyor. Niye imzalar geri çekiliyor? Ünlem ve soru işareti. Bu da yalan. İmzalar geri çekilmiyor arkadaşlar. İmzaları baskıyla, kandırmacayla, aldatmacayla sizler geri çektiriyorsunuz. Devam ediyor. Başlıca sebebi genel merkezden istişare yapılmadan ve izin alınmadan bu faaliyetin başlatılmasının yanında büyük bir yalan ve oyunun sergilenmiş olmasıdır. Ünlem ve soru işareti. Bu da yalan arkadaşlar. Eğer bu arkadaşın paylaşımlarından sonunda cümlenin bitiminde ünlem ve soru işareti varsa bilin ki bu arkadaş yalan söylüyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki başlıca sebebi genel merkezden istişare yapılmadan ve izin alınmadan bu faaliyetinin başlatılmasının yanında diyor. Genel merkezden istişare yapılmadan ve izin alınmadan. Bre gafil. Genel merkez buna izin verecekse imza toplamaya ne gerek var? Genel merkez buyurur, emreder. İlgili arkadaşlar da kongre kararını alır, kongrelerini yapar. Genel merkez izin vermediği için olağanüstü kongre var ve biz bu imzaları topluyoruz ki İl Seçim Kurulu bizi çağrı heyetini yetkilendirsin, biz de kongreyi başlatalım, bu kongremizi yapalım. Genel merkezin izniyle imza mı toplanırmış? Ve devam ediyor, büyük yalan ve oyunun sergilenmiş olmasıdır. Kıymetli arkadaşlarım, yine burada ünlem işareti ve soru işareti vardır. Bu da yalandır. Şimdi benim bugüne kadar anlattıklarımda şu kelimenin şu satırı, şu hecesi, şu kelimesi veya şu hecesi veya şu cümlenin diyor, de, diye bir tek Allah'ın kulu sen yalandı söyledin derse ben İYİ Parti'den istifa eder çıkar giderim. Bugün üye bir arkadaşımız devam ediyor. Özel Anadolu Hastanesi'ne eşini muayene için götürür. Partimizin üyesi olan Profesör Doktor Must Kemal Atikeler ile görüşüp sohbet ederler. Atikeler der ki, Hüseyin İpek ile Mevlüt Or birlikte bana geldiler. Ünlem ve soru işareti var. Bu ne demek? Yine yalan söylüyor.
Mevlüt Or bana dedi ki, hocam ben bu merkez ilçe başkanı ile anlaşamıyorum, bize destek verir misiniz? Yine ünlem ve soru işareti var. Yine bu arkadaş yalan söylüyor. Ben bu konuyu derhal Mustafa Kemal Atikeler hocamızı arayarak, Elazığ'ımızın çok büyük değerlerinden bir insandır. Kıymetinin daha yüksek derecede bilinmesi gerektiğine inanıyorum. Kendisine bizzat aradım. Elazığ'ın cesur insanları grubunda. Ama bu cesur insanlar kongreden korkan insanlar. Necati Yavuz'un bir paylaşımı olduğunu, bu paylaşımda bu şekilde bir ifadeleri olduğunu, bunu az anında size attığımı mesaj olarak, bu mesajı okuyarak hocam bana bir bilgilendirir misiniz? Böyle bir söz söylediniz mi söylemediniz mi diye. Atikeler hocam benimle konuşurken mesaja baktı. Hayır Hüseyinciğim, ben böyle bir ifadede bulunmadım dedi. Bana o zaman dedim Necati Yavuz'u e, bir metin, düzeltme metni gönderir misiniz dedim benden kayıtlı kalması için. Ve Mustafa hocam bana böyle bir konuşmanın olmadığına dair bir düzeltme metni gönderdi. Bu da benim şu anda kayıtlarımda mevcuttur. Bu da arkadaşımızın kuyruklu yalanıdır. Bu yalanla, bu yalanla Necati Bey, yani bu siyaset tellalı Mevlüt Or'u başkanımızı ve Sayın İrfan ağabeyimizi, İrfan Sönmez ağabeyimizi güdümünün altına almıştır. Ve bütün bu muhalif kanat organizasyonun başındadır. Ben şunu merak ediyorum. Mevlüt Or başkanımız ve İrfan Sönmez ağabeyimiz bu adamla sözüyle neden hareket ediyorlar? İnanın kıymetli delegelerimiz, ben bu arkadaşımızla beraber Karaçalı Çeşmesi'ne su doldurmaya bile gitmem. Atikeler devam ediyor. Atikeler hoca, siz bu faaliyetlere başlarken genel merkezden izin aldınız mı diye sorar ve bu desteği vermeyeceğini beyan eder. Ve devam ediyor. Değerli arkadaşlar, şimdi diyor. Şimdi, şimdiyi büyük yazıyor. Bu şimdiyi büyük yazmak ne anlama geliyor biliyor musunuz? Ben bunun ifadelerini en az yirmi defa okudum. Şimdiyi büyük yazmak demek, ben şimdi daha büyük bir yalan söylüyorum demek. Diyor ki, değerli arkadaşlar, şimdi Mevlüt Or Merkez İlçe Başkanı'nı değiştirmek için perde arkasında sinsice oynar. Ünlem işareti ve soru işareti. Bu ne demek? Bu arkadaş yine yalan söylüyor demek. Ahmet Faruk Kanmaz intikam hırsıyla hareket eder. Ünlem işareti, soru işareti. Bu da bir yalan söylüyorum demek. Değerli arkadaşlar, bu oyun ve emeller tutmadı, tutmaz da ve kazdıkları kuyuya düştüler. Ünlem işareti ve soru işareti. Bu arkadaş yine so- yalan söylüyor anlamında.
Şimdi bunu parça parça okudum. Tekrar net olarak okuyorum. Baştan alıyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi Mevlüt Or Merkez İlçe Başkanı'nın değiştirmek için perde arkasında sinsice oyun oynar. Faruk Kanmaz intikam hirsiyle hareket eder. Değerli arkadaşlar, bu oyun ve emeller tutmadı, tutmaz da ve kazdıkları kuyuya düştüler. Ya kıymetli delege arkadaşlarımız, böyle bir denklemi inanın Bilal yapmaz Bilal. Bilal'ı hepiniz tanıyorsunuz değil mi? Üç tane denklem var burada. Hüseyin İpek, Faruk Kanmaz, Mevlüt Or. Adamın kurduğu denkleme bak. Faruk Kanmaz intikam hırsıyla Mevlüt'ü devirmeye çalışıyor. Hüseyin İpek bundan işbirliği içerisinde. Beraber hareket ediyorlar. Ama gelin görün ki adamın kurduğu denklemde Mevlüt Or da buna yardım ediyor ki Faruk Kanmaz intikamını alsın ve Mevlüt Or'u devirsin. Ya vallahi size yeminle söylüyorum, böyle bir denklemi Bilal kurmaz. Ben bunun aldığı diplomadan da şüphe ediyorum. Yine devam ediyorum arkadaşlar. Biz her türlü faaliyetlerimizi genel merkezimizle istişare ederek onay alarak yürütmeyi ilke edindik. Ünlem işareti ve soru işareti. Vallahi yalan söylüyor. Şimdi bunlar Mevlüt Or'u değiştirmek için, devirmek için ya imza topladıkları bir sokak efsanesi mi? Oturup günlerce imza toplamaya çalıştılar. İmzalarını tamamlamadılar. Gidip koltuklarına tekrar geri oturmadılar mı? Bunu biz bilmiyor muyuz zannediyorlar. Genel merkezde bir beraber hareket ediyorlarmış. Genel merkez gidin Mevlüt Or'u imzayla devirdin mi dedi. Dediyse bunu kim söyledi? Alenen bugün yarın açıklayın. Eğer genel merkezden biri söylemediyse bu faaliyeti siz yürüttüğünüz zaman kutsal, başarısız olduğunuz zaman yapılmamış ama Hüseyin İpek ve arkadaşları uğraştığı zaman, başardıkları zaman siz seksen imzayı toplamazken Hüseyin İpek ve arkadaşları yüz ve yüz on ve üzerindeki imzayı topladıkları zaman bu çalışma genel merkezin bilgisi dahilinde olmuyor, öyle mi? Bu bir gaflettir, gaflet. Gaflettir. Siz kazanmayı sandıktan ibaret sanarak gaflettesiniz. Ama biz fikrimizle kazanıyoruz. Bizim fikrimiz, fikrimiz delegemizin iradesi yönetime hakim olacak ve merkez ilçe kongremiz delegemizin iradesiyle gerçekleşecek arkadaşlar. Bizim fikrimiz bu. Aday olurum veya olmam veya bir arkadaşımız olur. Ya siz cesursunuz. Gelin kongrede aday olun.
Bre siyaset tellalı. Akşama kadar klavye delikanlılığı yapacağına gelip iki de imza sen verip kongrede aday olsana. Hani cesurdun? Devam ediyorum arkadaşlar. Genel merkezimiz iyice kimin ne olduğuna şahit oldu. Burada ünlem ve soru işareti koymamış. Burada doğru söylüyor işte. Genel merkezimiz iyice kimin ne olduğuna şahit oldu. Evet, şahit oldu. Siz kendinizi pazarladınız. Benim otuz delegem var, altmış delegem var, yüz delegem var. Ben böyle siyaseti biliyorum, şöyle siyaseti biliyorum. Dediniz, seksen imza toplayamadınız, gittiniz götünüzün üstüne oturdunuz. Ama şimdi genel merkez şahit oldu. Hüseyin İpek ve arkadaşları çok kısa bir sürede yüz on tane imzayı, yani üç delegeden birinin imzasını on günde topladık ya. Ve hepsi tek tek notere gelerek bizzat noterde imza atarak. Sizin gibi imza çekmelerini bile masanın üzerindeki kağıda on kişi on beş kişi imza atıp notere tasdik ettirerek değil. Bu başarımızı asla siz gölgeleyemeyeceksiniz. Başarılı oluruz, kongre yapılır yapılmaz. Ama bu çalışmamız halkın nazarında, nazarında çok önemli bir yere oturmuştur. Delegenin nazarında çok önemli bir yere oturmuştur. Biz bugünden itibaren kendimizi başarılı görüyoruz. O delegelerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Devam ediyorum. Ayrıca bizim dik duran, sabırlı davranan arkadaşlarımızdan haklılığı ve değeri anlaşılmıştır. Burada ünlem ve soru işareti yine yalan söylüyor. Hiçbir haklılıkları yoktur. Eğer siz Mevlüt Or'u devirmek istiyorsanız bugün Cumali Bey diyor ki Mevlüt Or, sen bu imzaları geri çektirmezsen biz senin kelleni alırız diyor. Siz de bu yandan imzaların geri çekilmesi için mücadele veriyorsunuz. Şimdi haklılığınız sizin bu mu? Mevlüt Or'la birlikte hareket etmek mi? Ben bu işte en az suçlunun Mevlüt Or olduğunu düşünüyorum. Bir kez olsun benim telefonuma bakmamıştır. Bir kez olsun birliktelik göstermemişizdir. Ama kendi içerisinde yaptığım hareketin belki doğru olduğunu düşünerek, belki bizim başarısız olacağımızı düşünerek hiç bizi kayla almamıştır. Hiç bize destek olmamıştır. Hiçbir arkadaşımıza yardımcı olmamıştır. Eğer destek olmuş olsa da onun yönetim kurulunda bize imza vermiş olan arkadaşlar, yönetim kurulundaki arkadaşları bugün imzalarını geri çekmemiştir arkadaşlar. Bu mu destek olan Mevlüt Or? Ben o her iki delegemizin de saygıyla anıyorum.
Evet, devam ediyoruz. Benim tüm arkadaşlarıma tavsiyem imzası olan geri çeksinler ve bu oyunun kurbanı olmasınlar. Ünlem ve soru işareti. Yine yalan söylüyor. Bu işte ne bir kurbanlık vardır, ne bir gaflet vardır, ne bir delalet vardır. Gaflet içerisinde olan bugün kongre için, delegenin iradesi için imza vermeyenlerdir arkadaşlar. Gaflet içerisinde olan bu insanlardır. Tüm arkadaşlarımın cuma gecesini kutluyorum saygılarımla diyor. Böyle bir olayı da bir mübarek akşama bağlıyor. Tek kelimeyle bu siyaset tellalına yazıklar olsun diyor. Değerli arkadaşlarım, umarım bizim bu çalışmalarımıza yeterince açıklama getirmeye çalıştım. Bundan sonraki hedefimiz ne? Bundan sonraki hedefimiz durmak yok, mücadeleye devam. İmzalarımızı topladık. yüz on imzamız tamam. altmış gün süreyle genel merkezimizin takdirini bekleyeceğiz. Yarın akşam, pazartesi günü akşam on yediye kadar imza toplama, noterdeki imza toplama işimiz devam edecek. Eski çalışma devam edecek. Ondan sonra sahaya iniyoruz arkadaşlar. Köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak, hane hane gezeceğiz. Burada kalan, imza vermemiş olan bizim iki yüz civarındaki arkadaşlarımıza tek tek ulaşacağız ve imzasını geri çeken arkadaşlarımıza tekrar tekrardan görüşerek onların kandırıldığını bizzat kendilerine anlatacağız. Ve sahaya inerek bu arkadaşlarımız da tekrar imzalarını toplamaya devam edeceğiz. Ta ki delege iradesini yönetime yansıtana kadar. Cumali Bey bir hata yapmıştır. Tercih hatası yapmıştır. Cumali Bey, bizim hepiniz kaplumbağayı bilirsiniz. Bizim köyde tosbağa derler. Cumali Bey tosbağadan olimpiyatta atletizm dalında madalya kazanmaya çalışıyor. Tosbağa ile atletizmde madalya kazanmaz. Biz o görevi layıkıyla yapacağımıza, arkadaşlarımızın o görevi layıkıyla yapacağına yürekten inanıyoruz. Amacımız, bir tek amacımız var. Ne Ahmet, ne Mehmet, ne Hasan, ne Hüseyin. Biz burada tek amacımız delege iradesini yönetime yansıtma, imzaları toplanma, merkez ilçede kongre sürecini başlatmak. Biz grupları, kutupları erite erite geldik.
Ve bir şeyi daha, buzları da erittik arkadaşlar, buzları. Biz Mevlüt Or ile, Sayın Mevlüt Or ile il başkanımız, İrfan Sönmez, avukat İrfan Sönmez arasındaki buzları da erittik. İrfan Sönmez'in masasında imzasını geri çeken bir arkadaşım bir saat sonra Mevlüt Or'un masasında ismi var imzasını çektiğine dair. Birlikte çalışıyorlar. Birlikte çalışmak neymiş? Bugün arkadaşlarımız hepsi şahit oldu. Doğru duvar yıkılmaz. Allahu Teala insanları şaşırmasın. Bugün bizi Mevlüt Or'la birlikte hareket ediyor diye vurmaya çalışanlar arkadaşlar, bir odada bugün Mevlüt Or imzaları çekiyor. Bir odada bugün İrfan Sönmez imzaları çekmeye çalışıyor ve bunları organize eden bir siyaset tellalı var. Bizim mücadelemiz bu siyaset tellalıyla. Demin de söyledim, tekrardan söylüyorum hatırda kalması için. Sayın İrfan Sönmez, Sayın Mevlüt Or, gerçekten siz bu Necati Yavuz'un sözüyle, bu siyaset, siyaset tellalının sözüyle neden hareket ediyorsunuz anlamış değilim. İnanın ben bu adamla beraber Karaçalı çeşmesine su doldurmaya gitmem. Sizin de bu yanlışta bir an evvel dönmemeniz, merkez ilçe kongresinin yapılması ve orada aday olan arkadaşlarımızın demokratik bir biçimde seçime katılması. Buradan sizlere söz veriyorum.